Kaç çeşit boşanma davası var?
Peki anlaşmalı boşanmayı sağlayabilmek için sadece o protokolü mü yapmamız lazım yoksa geçmemiz gereken belli başlı prosedürler var mı? Çocuk velayetine karar verirken hakim neyi baz alıyor?
Evet.
O videolar, ses kayıtları benim K V K K'ma girmiyor mu?
Hı hı. İşte ben ölene kadar eşime nafaka mı ödeyeceğim? Hayır. Artık bunu zaten Yargıtay bir karar getirdi.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, haberler nokta com'a hoş geldiniz. Sağlıktan haberlerle karşınızdayız. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu ve kıymetli partnerim Arya Nigar Özçetin yine çok kıymetli konuklarla huzurlarınızdayız.
Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avukat Buket Tekışık'la boşanma, aldatma ve mal paylaşımından konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, kaç çeşit boşanma var diye başlayalım dilerseniz. Ee, biraz böyle e, hem izleyicilerimizin çok ilgisini çekecek, aslında çok sevimsiz olmakla birlikte pek çok soru işaretini barındıran bir konu başlığı.
Evet. <laughs> Evet.
E, kaç çeşit boşanma davası var? Bildiğim kadarıyla anlaşmalı, çekişmeli falan diye ayrılıyor.
Evet.
Ama bilmediklerimiz varsa da sizden dinleyelim. Buyurun.
İki çeşit boşanma davası türü var zaten. Biri anlaşmalı boşanma. Bunların için şartları sıralayacağım birazdan. Diğeri de çekişmeli boşanma davası olmak üzere iki grup haline ayrılıyor. Çekişmeli boşanma davasında konular maddi, manevi tazminat istemli, işte velayet ilişkin hususlar, bunların tamamının görüldüğü dava türleridir. Anlaşmalı boşanmanın ise tek şartı evlilik birliği kurulduğu tarihten itibaren bir sene doldurmuş olmaları gerekiyor. Yani bir sene geçmiş olması gerekiyor anlaşmalı boşanma verilebilmesi için. Anlaşmalı boşanmada taraflar nafaka, e, velayet, bütün hususlarda tamamen bir protokol, ortak bir protokolde birleşmeleri gerekiyor. Bu şekilde anlaşma.
Bir seneden önce ben boşanmak istersem mesela e, partnerimle beni evli düşünün.
Evet.
Tamam mı? Boşanmaya karar verdik ama altı aylık evliyiz.
Hayır, anlaşmalı olarak boşanma davası açamazsınız. Açarsanız da usulden.
Çekişmeli mi boşanabiliyoruz?
Evet, çekişmeli açacaksınız ama biz her hususta anlaştık. Ortak bir protokolle belirttik dediğiniz takdirde hakimler en fazla zaten iki celse sürdürüyor. İki celse sonrasında karara çıkıyor.
Niye o bir sene?
E o ev, barışabilirler. Hani bu ihtimali hep gözetiyor. Sonuç olarak e, boşanma da kamu hukukunu ilgilendiren bir konu.
Hmm.
E, çevreyi ilgilendiriyor, aileleri ilgilendiriyor, çoluk çocuk varsa bunları ilgilendiriyor.
Hı hı.
Bu yüzden bir yıl e, şartı getirmiş ama kanunda açık bir maddedir bu bir yıl şartı.
Hmm.
Peki anlaşmalı boşanmayı sağlayabilmek için sadece o protokolü mü yapmamız lazım yoksa geçmemiz gereken belli başlı prosedürler var mı? Bunlar nelerdir? Biz buna karar verdiğimizde ilk önce ne yapmalıyız?
Tabii. Şöyle, e, tabii taraflar avukat eşliğinde boşanırsa daha iyi, daha hızlı süreç ilerliyor. Ama diyelim ekonomik olarak benim buna gücüm yok. Şöyle yapıyor, gidiyor adliyeden bir e, adli yardım talebinde, yani avukat talebinde bulunabiliyor eğer e, taraflardan birinin ekonomik e, yetersizliği mümkünse, varsa. Ama bunlar araştırılıyor tabii devlet tarafından. Herkese, her kafama esti ben avukat istiyorum şeklinde bir şey. Devletin bile böyle bir imkanı yok zaten.
Bir protokol, ortak protokol ama benim eşimle bütün e, konularda anlaşmaya varmış olmam gerekiyor. Ufak bir pürüz dahi kalmaması gerekiyor. Bu şekilde olursa tek ortak bir protokolle boşanma günü alıyorlar.
Hmm.
Anlaşmalı boşanma dilekçesi veriliyor. Zaten bu hemen tek celsede boşanılıyor. Tek celse sürüyor yani.
Boşanmaların, boşanmaların en önemli zaten herhalde anla, belki e, anlaşmalı da olsa e, işi çıkmaza sokan yegane unsurlardan bir tanesi nafaka belirleme. Şimdi bu nafaka olayı çok sıkıntılı bir durum.
Evet, evet, evet. Evet, çok fazla.
Ee, şimdi nafaka çeşitleri neler? Miktar neye göre olmalı? Hani bu zaten hep tartışılan konu başlıkları. Ve nafaka ödenmediği durumlarda kişiler ne yapmalı?
Evet. Hmm.
Haklarını, hukuklarını nasıl aramalılar? Nafaka diyor, diyorum ve topu size bırakıyorum. Buyurun.
Tamamdır. Şimdi şöyle, e, nafaka çeşitlerimiz yoksulluk nafakası, tedbir nafakası, iştirak nafakası olmak üzere ayrılıyor. Tedbir nafakası, ben eşimle boşanmak istiyorum. Örnekler üzerinden gideceğim ki e, karşımızdaki izleyenler de bizi anlasın.
Bir kere bak şu, şu önemli. Boşanmak isteyen boşadığı kişiye cinsiyet ayrımı olmaksızın nafaka öde- öder değil mi?
Evet.
Nafaka sadece kadına özgü bir durum değil.
Tabii ki. Burada hayır, kadına özgü değil. Tabii ki asla değil.
Eğer ki kadın boşanma davası açıyorsa, adamı boşuyorsa adamın da talebi olabilir.
Evet, o da isteyebilir. Olabilir. Adam isteyebilir ama maddi burada e, hakkaniyet ilkesi var. Yani bu aile mahkemelerinde hakim takdirine kalmış bir durum. Tedbir nafakası dediğimiz, yani boşanma kesinleşene kadar dava sürüldüğü süre boyunca çocuklar için verilen ve e, eş için verilen nafakaya biz tedbir nafakası diyoruz.
Hı.
Yani insanlar şöyle karıştırıyor. Vatandaş şuna çok takılıyor. İşte ben ölene kadar eşime nafaka mı ödeyeceğim? Hayır. Artık bunu zaten Yargıtay bir karar getirdi. Yine hakkaniyet ilkesi gereğince ünlülerin boşanmalarından zaten görüyoruz. İşte e, para için evleniyor, yani belli para için evlendi. E, boşanıyor, ne oluyor? Yüksek miktarda nafaka alıyor. Bu ne oluyor? Sebepsiz zenginleşmeye mal veriyor. Yani dolayısıyla artık Yargıtay burada zaten bir karar getirdi. Kesinlikle ve kesinlikle ömür boyu nafaka ödenecek diye bir şey yok. Evlilik kaldığı süre boyunca bir hakkaniyet ilkesi geliştirilmiş.
Çok önyargılı bir yaklaşım değil mi bu? Ben bak az önce öyle bir cümle kuruyorsun ki mesela zengin bir adamla evlenen orta gelirli bir kadın illa kelleci olarak mı değerlendirmemiz gerekiyor bu kadını?
Hı hı. Hayır, tabii ki de değil ama genelde.
E, sebepsiz yani ona bakacak olursan o zaman ben de o adama şunu diyebilirim. E arkadaş o zaman kendi mahallenden baksaydın.
Ama başka bir adamla da evlilik yapıyor. Bu onu devam ettiriyor. Ben başka bir adamla evli olan bir kadına nafaka ödeyeceğim. Bunu hangi erkek, Türk erkeği kabul edebilir?
Artık evlenince nafaka ödememe durumu yeni değişen bir karar değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne kadar süredir değişti? Bir de ben şöyle bir şey duymuştum.
Bir sene oldu.
Evli kaldığım süre kadar nafaka alıyorum
Hı, onu ben de diyorum.
Evet, işte tamam, son Yargıtay'ın getirdiği
gibi.
Hı.
karar bu. İşte artık ömür boyu nafakaya hükmedilmiyor. Süresiz nafakalar vardı. Eskiden çok e, Adam, örnek veriyorum, iki yıl evli kalmış ama adam ömür boyu nafaka ödüyor. Bunu artık hiç kimse kabul edemiyor.
Aslında kadının hayatında bir başkası var ama resmi nikah da
Var, evet ödüyor,
Evet.
kıymıyor özellikle.
kıymıyor bilerek. İşte dediğim paracı
Aynen öyle.
Ha, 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 ha.
mevzusu burada zaten. Yoksa kadın işte paracı olarak görecek.
Hı.
Mal ayrılıklarında bile öyle çeşitli şeyler görüyoruz yani.
Hı. Evet, bu tarz şeyler çok fazla oluyor. Doğru söylüyorsunuz o konuda.
Ama zaten verilen nafakalar da e, artık bir evi geçindirmiyor yani. Herkes şimdi televizyondan izlediği ünlülerin nafakalarına göre takılıyor. Diyor ki e, ben evet burada yüksek miktarda nafaka... Hayır, vermiyor. Mahkemeler artık yüksek miktarda
N- neye göre?
Neye göre?
nafaka vermiyor.
Evet.
Evet.
Hakkaniyet, tamamen hakkaniyet. Eşin mali durumuna göre, işte mali müşavirse ona göre, avukatsa ona göre, doktorsa ona göre. Hakim kendi kafasından belirliyor yani. Burada bir hak, hukuk burada işlemiyor yani. Burada hakkaniyet ilkesi. Hakim onun takdirini belirliyor.
Meslek mi esas alınıyor yoksa peki
Meslek kazancı, S G K'lar, girişleri, çıkışları, çalışma süresi.
e tamam adam adam çok da fazla mesleki hırsları olan bir adam değil.
Para da kazanmıyor.
Aileden zengin.
Evet, öyle çok var.
Tabii onu tabii ona göre artık şöyle bir şey de var. Dede de mesela miras değil ama dede artık e, ödeyebiliyor nafakayı.
Miras durumu.
Diyelim ben e, benim e, ben evlendim, eşimle boşanıyorum veya boşandım, karar verildi. Benim eşim hiçbir şekilde çalışmıyor ama mal varlıkları aileden çok fazla var. Bu durumda ne oluyor?
Hı.
Yani eşimin babasına yönlendiriyorum. Diyorum ki evet bunu sen ödeyeceksin.
Hmm.
Çünkü aile olarak mal varlığı var. Bu da yaklaşık bir altı ay önce vesaire verilen bir karar.
Bak bu güzel başlık olur. Yani kayınpeder nafaka
Aynen öyle.
Evet ödeyebiliyor, alabiliyoruz, tahsil edilebiliyor bu şekilde.
ödeyebiliyor. Kaç
Altı ay önce değişti.
Evet, altı ay önce değişti.
kaç kuşak geriye gidiyor? Mesela atıyorum
Tek kuşak.
Baba ödüyor yani.
dededen zengin.
Evet. Ya hayır, ha, değil. Baba, en fazla babaya kadar gidilebilir.
Ha, bir nesil üste gidiyor.
Dede ödeyebiliyor. Evet, bir üstlenebiliyor. Daha onun bir üstüne gitmiyor.
Şey aileler var ya, çok iyi aslında, gelirleri çok iyi ama kendi şirketlerinde çocuğa asgari ücret gösteriyorlar işte.
Hı.
Geline malka açmasın gibi.
Ya onu zaten ama şimdi ben şimdi dava açtım. Örnek veriyorum. Biliyorum onun mal varlığını. Mal varlığını koyuyorum zaten. Mal varlığından da gelen muhakkak gelirleri vardı. Yani işte kira olsun.
Yani boşanan
İşte o babaya geliyor ya mesela çocuk, genç çocuk ama ba- babaya geliyor.
E, evet, evet.
Babadan talep edebiliyoruz son altı aydır
Tabii babanın, evet, evet son altı
davayı
artık.
aydır.
kayınpedere mi açıyor?
Hayır, baba olarak devam ediyor.
Nafakada.
İcra takibini örnek veriyorum.
Ha.
İşte bin T L'lik veya on bin T L'lik bir nafakamız var. Burada baba diyor ki ben bunu ödeyemiyorum diyor.
Hı.
Hmm.
Hı.
Nafaka düşüm davası açıyor. Bu sefer ne, ne yapıyorsun? Dedeye yönlendiriyor. Çünkü gayrimenkul zaten zenginliği var veya işte araç zenginliği var.
Hmm.
Burada onlardan muhakkak bir gelir elde ediliyor yani.
Peki bir de velayet hususu var. Annelerin özellikle çok önemsediği. Çocuk velayetine karar verirken e, hakim neyi baz alıyor?
Evet.
Neye bakıyor? Neler önemli? Mesela ya da burada söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Bu olursa asla velayet alınamaz dediğimiz.
Yani burada kişilerin kendi güncel hayatları çok önemli. Hayatlarını nasıl devam ettirdikleri, kötü alışkanlıkları var mı? Herhangi bir madde kullanımı var mı? Veya işte kız çocuklarında kadın olan eş bir farklı bir eşle birlikte mi? Çünkü kız çocuğu varsa biliyorsunuz evde bu büyük bir problem teşkil ediyor. Türkiye henüz o etnik yapıya ulaşmış bir toplum maalesef ki değil.
Evet.
Dolayısıyla Çocuğun üstün yarar ilkesine çok fazla bakılıyor mahkemelerde. Annenin maddi durumu düşükse, babanın oldukça yüksekse, çocuk oradan eğer bir yıldız gibi parlayacaksa tabii ki babaya veriliyor velayet. Burada yaşa işte vesaire bakılmıyor.
Hmm.
Aile yaşantısına bakılıyor. Hangisi çocuğun üstün yararına olacaksa velayet hususu ona göre belirleniyor. Ama genelde küçük yaştaki çocukları genelleme yapacak olursak anneye veriliyor ve bir nafaka belirleniyor.
Kaç yaşa kadar anneye veriliyor mesela genelde?
Yani dört yaşa kadar şu an veriliyor.
Dört yaştan sonra duruma göre.
Artık değişebiliyor durum.
Çocuk nerede parlıyorsa.
Bir anneden evladını ayırmanın tek kusuru yüz kızartıcı suç
Ya tam olarak öyle değil. Yani şimdi biz davalarda hayır değil, yanlış biliyorsunuz.
diye biliyordum.
Biz şimdi davalarımızda görüyoruz. Örnek veriyorum, anne e, madde değil de evlilik birliği kuracak. Adamlar ortak bir hayatta yaşıyor, ortak bir evde yaşıyor. Ev, bahsettiğimiz velayet verilecek çocuk kız çocuğu. Yani çok uygun görmüyorlar ve vermiyorlar. Yani eğer o ortak yaşamı ispatlayabiliyorsa karşı eş, kesinlikle çocuğun velayeti verilmiyor anneye.
Hmm. Hep bilinen bir şey var. Şimdi çok fazla konu başlığı var ama e, o aydınlatmanı rica edeceğim e, sevgili Buket.
Tabii ki.
Çekişmeli boşanmalarda e, erkek veya kadın e, eğer ki üç sene dört sene ayrı evlerde yaşadıklarını ispatladığı takdirde otomatik olarak boşanma gerçekleşiyor diyor.
Hı hı. Evet, otomatik olarak boşanma gerçekleşiyor. Önce mahkemede üç sene.
dört sene mi bu? üç sene.
Hı hı, üç sene.
Peki bunu e, sadece ikametgahını başka bir haneye alması, o haneye giriyor çıkıyor.
Hayır, araştırım, hayır, araştırmaya şöyle.
Nedir bunun prosedürü? Yani bu üç senede neyi ispatlamalı adam ya da kadın?
Mesela ben boşanmak istiyorum. Benim eşim diyor ki ben boşanmak istemiyorum.
Evet.
E ben evimi ayırıyorum otomatik olarak.
Tamam.
Evimi ayırdığımda diyorum ki mahkemede beyan ediyorum. Ben evimi ayırdım. Kadın boşanmak istemiyorum deyince hakim orada boşanmaya zaten karar vermiyor. Ha diyor ki bunların barışma ihtimali söz konusu olabilir. Ne yapıyor? Ayrılığa karar veriyor. Bu bahsettiğimiz konu ayrılıktan sonra üç sene. Ayrılık kararı verildikten üç sene sonrasında otomatik olarak tek bir celse süren bir davaya giriyorlar. Eğer ortak konuta girilmemişse, birlikte yani bir yaşam söz konusu değilse tek şart bu. Ortak hayat sürülmeyecek bir biçime geldiyse
Nasıl ispatlayacak o üç sene boyunca görüşmediklerini?
karşı taraf bunu ispatlayacak. İspat yükü bende değil. Ben ayrı yaşıyorum diyeceğim. Bunu ben ispatlamış sayılıyorum zaten.
O zaman iki cihan bir araya gelse, iki cihan bir araya gelse ne sebep olursa olsun, ucunda ölüm dahi olsa o hane, o apartmandan içeri girmeyeceksin.
Karşı taraf diyecek ki hayır benim buraya geldi. Hı hı. Evet, girmeyeceksin. Girdiğini ispatlan.
Fotoğraflandığın an bitti.
Evet, bitti. Evet, bitti.
Onun için bir saat şartı falan yok mu hani?
Geçmiş olsun.
Hayır yok, hayır. Hiçbir saat yok.
Gir diyor.
Evet.
Hmm.
Girdiğin an gitti. Çünkü ortak hayatı o zaman bir adım atmış oluyorsun. Orada e, kusur atfediliyor. Yani demek ki senin boşanma niyetin yok algısı yaratılıyor.
Hmm. Bir de herhalde araya onu sormak istersin, mal paylaşımı.
Değil mi? Evet.
<laughs> Sormak isterim.
<clears throat> Mal paylaşımları çok kıymetli.
<laughs> Paylaşım.
Evet.
Ee, hani hep doğru bilinen yanlışlar, onları ne olursun düzeltiyor ol. Hani e, işte ikimizin de malı var, mülkü var, bilmem ne var.
Hı hı.
Evlilikten önce yaptığımız bireysel mallar, bir de evlilik akdinden sonra yapılanlar falan filan.
Hı hı. Evet.
Yani mesela kadının ya da erkeğin, kişinin evlilik akdinden önce var olan yaptığı kendi öz varlığında hak talep ediyor mu?
Şöyle, ben evlenmeden önce aldığım bütün mallar veya siz evlenmeden önce aldığınız bütün mallar kişinin kendine ait.
Ha.
Şayet eğer kredili almadıysa, burada ince bir husus var. Eğer kredi ödemesini evlilik birliği içerisindeyken yaptıysa eşlerden biri, o malı da diğer eş ortak oluyor.
Hmm.
Ben örnek veriyorum, bir araç satın aldım, krediyle satın aldım. Ne olmuş oluyor? Evlilik birliği öncesinde araç benim adıma olmuş oluyor. Ama ne oldu? Evlilik birliği kurulduktan sonra, yani nikahlar yapıldı, imzalar atıldı. Daha sonrasında kredi ödemeye devam ettim. Ne oluyor?
Birlikte ödüyormuş sayılıyor.
Birlikte ödemiş sayılıyorsun. İspat yükü yine karşı tarafta ama edinilmiş mal olarak sayılıyor. Zaten e, medeni kanunumuzda şu anki yasal mal rejimi, edinilmiş mallara katılma rejimi. Yani evlilik akdi kurulduktan sonra taraflar bütün kazanımlarda, bütün mallarda yarı yarıya ortaklar. Ve vatandaş bu konuda hiç bilgili değil maalesef.
Peki bu boşanma davasıyla mal paylaşımı davası ayrı mı? Yoksa boşanma davasından sonra bir mal paylaşımı davası mı doğuyor? Ya da ikisini ayrı ayrı mı açmam gerekiyor?
Hı hı. Şöyle, boşanma davası tekrar söyledim zaten. Kamu hukukunu ilgilendiren, yani aileleri ilgilendiren bir durum. E, boşanma davasının içerisinde mal paylaşımı davası kesin olarak görülmüyor. Ayrı bir dava olarak ikame ediliyor. Daha sonrasında boşanma davasının bitmesi, yani kesinleşmesini diğer davaya bekletici mesele yapılıyor. Burada da zaten mallar kaçırılmasın, el değiştirilmesin diye e, tedbir getiriliyor mallara.
Hmm.
O oranda devlete harç ödüyorsun, bekletiyor. Ama eğer o harcı yatırmazsan, o tedbiri almazsan, e, adam veya kadın işte elinden malları kaçırdıktan sonra senin istediğin davayı açsan ne olur? Adamda hiçbir şey kalmamış.
Bunu bilinmiyor.
Peki mesela bu mal paylaşımıyla alakalı e, biraz da herhalde davadan davaya fark eder, fark ediyordur diye boşanmadan boşanmaya.
Tabii ki, evet, tabii ki.
Yani ben a- atıyorum e, en iğrenç boşanma sebebi ne olabilir ki?
Konularla birlikte, kusur oranlarıyla birlikte.
Hani aklıma hayalim almıyor şimdi daha böyle e, evet'e imza atmadığım için. E, bir adam bir kadın evlendiler. O kadar çirkin bir boşanma sebepleri var ki. İşte kadının hayatından bir sene gidiyor ya da adamın hayatından iki sene gidiyor ve boşanmak zorunda kalıyor artık böyle illallah diyerek. Ee, ondan sonra yok efendim evlilik birliği içinde onu yapmış, evlilik birliği dışında bunu yapmış bilmem ya herif ya da kadın benim hayatımın ta içine etmiş.
Evet.
Ee, o sırada hani amiyane bir tabir vardır ya, donuna kadar alacağım der falan.
Evet.
Hmm.
E şimdi o bir sene ya da bir buçuk senenin sonunda öyle bir şey yaşarsın ki
Ya o hırsa giriliyor artık. Yok artık kanunda her şey o kadar belli ki kimse kimsenin donuna kadar alamıyor yani. Kanunda artık açıkça belirtilmiş. Ne oldu? Mal ayrılığına gittim. Mal ayrılığında ne yaptım? Evlilik birliği içerisinde adamın kazancının yarısına ben ortak oldum. Ben ev hanımı da olabilirim. Ben hiç çalışmıyorum. Benim öyle bir e, sorumluluğum yok.
adam çatır çatır aldatmış bu kadını.
Evet.
Suçüstü de yakalanmış.
Evet.
Prosedür şey mi işliyor?
Yarı yarıya ama şöyle o kusur oranında e, onun yani onun düş hakkına düşen yarılılık kısımdan daha da düşük alıyor adam. Kusuruna göre değişiyor. İşte o yüzden zaten bekletici mesele yapılıyor.
Ha o zaman işte evlilik birliği içinde dışında var olan bilmem ne falan, o zaman bunlar kay, kapsam dışı.
Hayır, ayrım her zaman var.
Ha.
Ayrım her zaman var.
Ha.
Evlilik birliği dışında alınan mallar kişinin kendisine ait. Şayet kredilerini eğer evlilik birliği içerisinde ödemedilerse. Bu kanunda açıkça belirtilmiş.
Peki kadın aldatıldı evlilik birliği içerisinde bir buçuk senelik evliyiz.
Tamam.
Tamam mı? Hiçbir şey de almadık.
Niye almadınız?
Almadık.
Mal almadık, mal edinmedik.
Mal almadık, mülk
Ha evet, evet,
Hepimizin
almadık, hiçbir şey
evet.
ondan
almadık.
Kazanımlarını ispatlıyorsun.
öncesinde edindik.
Burada mesela sen çalışıyorsan eğer,
Ve ben çatır çatır aldattım.
tamam ama sen normalde normal hayatında çalışıyorsan, bir para kazanıyorsan o paranın da yarısına ortak. Senin bir şey almana gerek yok.
Sadece paraya mı ortak?
Evet, para.
O
Adamın geriye
Malın
kazancını nasıl
dönük,
yoksa hayır.
ispatlıyor?
geriye dönük, geriye dönük bir ceza.
Geriye dönük dediğim
Yani bu adama karşı bir ceza hükmü yok mu? Bu kadın, bu kadının ben hayatını karartıyorum, tamam mı?
hayır, aldatmanın artık.
Belki benden sonra hiçbir adama güvenemeyecek.
İşte maddi manevi tazminat, maddi manevi tazminat dediğimiz konu burada.
Belki bir daha evlenemeyecek.
Eğer maddi bir zarar gö- var gördüyse boşanma davası içerisinde maddi olarak tazminat istemini açıyor.
Ha.
Burada bahsettiğiniz yıpranma, işte birine güvenmeme, bu da manevi duyguları temsil ediyor. Burada da manevi tazminat istemini açacak. Manevi tazminatı ben beş milyon, bana göre benim yıpranmamın bedeli örnek veriyorum beş milyon, kimine göre on milyon.
Hiçbir zaman da o kadar yüksek rakamlar çıkmıyor.
Verilmiyor, evet, aynen öyle.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Aldatmak dedik. Ee, aldatmak, e, suç ve kusur aynı şey mi? Önce bunu sorayım.
Hayır değil. Suç Türk Ceza Kanunu'nda e, belirtilen maddelerce açık açık belirtilmiş şeyleri kapsar, hükümleri kapsar.
Peki boşanmada suç unsuru var mıydı? Artık mı yok? Önceden suç denilebiliyor muydu? Şimdi kusur mu deniliyor?
Hayır, şimdi boşanma davaları aile mahkemelerinde görülen hukuk davalarıdır.
Tamam.
Suç ve hukuk birbirinden çok farklı konular. Ceza bir insanın özgürlüğüyle veya adli para cezası ile cezalandırılmasını kapsayan hükümlerdir. Ama hukuk maddi ve manevi konuları kapsar. Yani burada aldatmak, eskiden zina biliyorsunuz suç sayılıyordu.
Hah, evet.
Ama zina, yani o Türk Ceza Kanunu kapsamında değerlendiriliyordu.
Onu.
Ama artık zina diye bir kelime kalmadığı için Türk Ceza Kanunu'nda da yok. Yani bunun bir hükmü yok. Ben aldattım eşimi, bir ceza yok.
Birinin birini aldatması sadece kusur.
Sadece kusur olarak atfediliyor. O da zaten e, bilirkişiye
Aa.
Evet.
raporlar gidiyor. Biz ispatlayacağız da biliyorsunuz. Şimdi görüyorum mesela ben artık avukatlarla birlikte çalışan dedektifler var. Dedektife veriyorsun bir miktar para. Gidiyor e, videosunu çekiyor, görüntüsünü çekiyor.
O videolar, ses kayıtları Benim K V K K'ma girmiyor mu?
Hı hı. Giriyor, evet giriyor.
Hangi şartlarda peki delil?
Yani bu artık yasal değil. Ya bu artık şöyle çok tartışma konusu. Şöyle, ben bunu aile mahkemesinde rahatlıkla kullanabilirim. Ama aile mahkemeleri zaten şuradan giriyorlar. Mesela şiddetli geçimsizlik diyor. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması diyor. Dava açıyor. E, otel kayıtlarını istiyorum. Telefon kayıtlarını istiyorum. E, kardeşim istiyorsun da ne geliyor? Turkcell'den, Vodafone'dan işte ne geliyor? Senin WhatsApp mesajların gelmiyor. Böyle bir sistem henüz Türkiye'de icat edilmedi. Ne yapıyor adam bu sefer? Dedektif tutuyor, hacker tutuyor, ispatlamaya çalışıyor ki kusur oranı azalsın ve kadını o bütçede ödeme yapsın. Adam şeyden korkmuyor. Ya ben buradan ceza alırım, beni işte şikayet ederler. Bu T C K kapsamına giriyor mesela. İzinsiz ben bunun ses kaydını aldım veya görüntüsünü aldım.
O ayrı bir davanın konusu oluyor.
O ayrı bir davanın konusu oluyor ama ben boşanmada bunu delil olarak kullanıyorum.
Peki hakim bunu takdir ederken aa siz suç işlemişsiniz K V K'ya karşı bir şey.
Hayır. O onu ilgilendirmiyor. O çünkü
Kanaat
Hukuk biraz daha düz
ortak hakime.
oluşuyor.
bakıyor değil mi konulara?
Evet,
Evet,
Daha basit ve
kanaat
evet,
düz bakar.
oluşuyor.
evet. Ya bu bunu aldatmış mı aldatmış, bunu ispatlamış mı ispatlamış.
Boşanmada bu iş görüyor. Diğer ceza davasında ayrıca bunun hesabını verirsin ama boşanmada iş görüyor.
Evet, evet.
Evet, yani bunları da göz alıyorlar zaten
Ama bir
Peki.
rahatlıkla.
birçok şeyde sanırım karşıt dava açmıyor bununla ilgili. Hani ben ses kaydını aldım, sosyal medyadaki
Evet, açmıyorlar,
Takip
şey yaptım, o da
açmıyorlar.
etmiyorlar.
ayrı bir yük.
Ama işte orada zaman aşımını kaçırmamak gerekiyor. Zaman aşımı çünkü belli süreleri var işte şikayetlerin Türk Ceza Kanunu kapsamında. O süreleri ne zaman kaçırsan orada problem yaşıyorsun zaten. Süreyi kaçırdın, suç duyurusunda bulunsan da nafile.
Evet.
Peki, tam böyle tadı damağımızda kaldı sohbetin. Daha o kadar başlık var ki konuşacağımız.
Evet.
Hı.
Bu bir başlangıç olsun.
Tamam.
İlerleyen zamanlarda boşanma süreçleriyle ilgili böyle vaka vaka ilerleyelim.
<laughs>
Buket Tekışık, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, bir mukabele. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim, Sağlıktan Haberlerle karşınızda olduk. Konumuz boşanmaydı ee, ve boşanmanın alt dallarını konuştuk. Avukat Buket Tekışık bize eşlik etti. Umarım keyif almışsınızdır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.